14 Haziran'da Lastik İş Salonu'nda yapılan toplantıda Temsilciler Kurulu oy birliğiyle 15 Haziran sabahı DİSK'e bağlı tüm iş yerlerinde iş bırakma kararı aldı. Bu karar DİSK üyesi işçiler için genel grev anlamına geliyordu. Hiç unutmuyorum, kararın alınması işçiler tarafından dakikalarca ayakta alkışlandı. 15 Haziran sabahı İzmit'in doğusunda Çelik Halat, Rabak, Pirelli, Goodyear gibi tüm iş yerleri boşalarak İzmit merkezine doğru E5'ten yürüyüşe geçtiler. İşçilerin önü Kandıra sapağında askerler tarafından kesildi. İşçiler hiç sopa, taş kullanmadan sadece göğüs gücüyle askeri barikatları aştılar. Çünkü kararlıydılar. Önlerinde kimsenin duramayacağı belliydi. O yüzden sadece itmeleri bile yetti. 3 kez barikat kuruldu önümüze. Üçü de aşıldı. Sadece bir gün önce alınan bir karar olmasına rağmen tüm fabrikalardan tam katılım sağlandı. Şalter indi ve herkes sokaklara döküldü. Orada şunu ilan ettik. Bu tasarı geri çekilene kadar üretim başlamayacak. Eylem her gün devam edecek. Kocaeli tarihinde o zamana dek görülmemiş bir eylemdi. 15 Haziran akşamı toplanan direniş komitesi özellikle batı tarafındaki Seka, Petkim ve Tüpraş gibi iş yerlerinden işçileri nasıl harekete katarız diye tartıştı. Türk İş'e bağlı iş yerlerinde çalışan arkadaşlarımız da bize destek vermek istiyorlardı. İş yerlerinin önünde jandarma barikat kurmuştu. İşçilerin birleşmesi engelleniyordu. Direniş komitesinin toplantısında neye mal olursa olsun bu iş yerlerine girip işçileri dışarı çıkarma kararı aldık. 16 Haziran'da batıdan ve doğudan başlayan yürüyüşler merkeze doğru devam ediyordu. Batıdaki işçiler Seka ve Petkim gibi işyerlerinin boşaltılması için fabrikanın ana kapılarından fabrikaya girmeye, kapıları açmaya karar verdi. Seka'yı özellikle çok önemsiyorduk. Çünkü o dönem Seka'da 7000 işçi çalışıyordu. Temsilci arkadaşlar Balıkçılar Kooperatifi ile nasıl anlaşmışlarsa onların sandalları ile denizden Seka'ya çok sayıda işçi girerek işçileri E5'e çıkardılar ve fabrikayı boşalttılar.
İşçilerin kararlılığı sonucu Türk İş üyesi işçiler de tüm engellemelere rağmen eyleme katılarak DİSK üyesi sınıf kardeşlerine destek verdi. Hala hatırladıkça heyecanlanıyorum. O gün eylemde Türk İş üyesi işçilerle birlikte 30-40 bin işçi vardı Kocaeli'de. İşçiler tek yürek olmuştu. Coşku inanılmazdı. Bizi birleştirmemek için çok uğraşmışlardı ama biz bir yolunu bulup birleşmiştik. Zaten 16'sında eylem biterken 17'sinde buradayız diye ayrıldık. Fakat 17'sini göremedik. 16 Haziran akşamı sıkı yönetim ilan edildi.